Evet, bugün dönerci oluyoruz. Hemen ilk günümüze başlayalım. Döner ve patatesleri doğrayalım. Evet, ilk müşterimiz geliyor. Abi biraz bekle, hemen geliyor. Evet, imanlı abimiz geldi. Arkadaşlar bu arada Granny ertelendi, pazartesi günü videoyu sabah atacağım. Küçük çocuğa da döneri ve meyve suyunu da verdik, elim alıştı artık. Abla 2 döner 2 meyve suyu, ne kilo alacaksın bak. Patatesler bitti, kızarması çok uzun sürüyor. Bu arada döner paketlerine Arapça şeyler yazıyor galiba, oyun yapımcısı Suriyeli. Arkadaşlar dilenci geldi, sanki ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Amca afiyet olsun. Kardeşim sen de bekle, gelecek. Arkadaşım parayı vermeden nereye? Sen salak mı sandın? Amca zengin adamsın diye para yemek zorunda mısın? Neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Allah'a emanet olun, bay bay.